Saygıdeğer izleyicilerimiz, Fransa'nın başkenti Paris'te bir hırsız kamyon çalıyor. Bu çalmış olduğu kamyonla beraber yayaların geçmiş olduğu bir yola dalıyor. Bakalım haberin detayları neler? Fransa'nın başkenti Paris'te bir kişi çaldığı kamyonla yayaların arasına daldı. Kamyonun altında kalan bir kişi hayatını kaybetti. Bir kişi de ağır bir şekilde yaralandı. Olayın ardından polis kalabalığın arasına karışarak kaçmaya çalışan şüpheliyi gözaltına aldı. Soruşturma başlatan polis olayın terör olayı mı yoksa bir kaza olduğunu mu araştırıyor? Bakın değerli izleyicilerimiz, Fransa'da gerçekten artık güvenlik falan yok. Hırsızlık almış başını gidiyor. Gasp, cinayetler, yabancı düşmanlığı almış başını gidiyor. Fransa demokrasinin, insan haklarının, özgürlüklerin merkezi olduğunu söylüyor ama ülkede güvenlik söz konusu değil. Her gün bu tarz polisiye olaylar Fransa'da artarak devam ediyor. Her noktada, Fransa'nın her noktasında, bırakın Paris'i ya da başka bir yeri, kalabalık kentleri, her noktada gaspçılık, hırsızlık gibi olaylar artarak devam ediyor. Bunun anlamı şu: Fransa'da ciddi bir güvenlik açığı var. Bu açık bir şekilde görülüyor değerli izleyicilerimiz. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Fransa'nın başkenti Paris'te 30 yaşından büyük ve trafikten men edilen 700 klasik araba yılda iki kere düzenlenen geleneksel sokak turuna çıktı. Gerçekten güzel görüntüler. Eski arabalara, antik arabalara merak olanlar bu organizasyona katıldı. Gerçekten çok enteresan arabalarda göze çarptı. Klasik araba sahiplerinin üye oldukları dernek tarafından düzenlenen etkinliğin koronavirüs salgını nedeniyle geçtiğimiz sene ikinci turu yapılamamıştı. Başkentte bir araya gelen yaklaşık 700 klasik araba sahibi Paris Belediyesi'nin belirlediği güzergahta yaklaşık 20 kilometre boyunca tur attı. Etkinlik nedeniyle Paris sokakları renkli görüntülere sahne oldu. Arabaların dışında etkinliğe eski model bisiklet ve motosiklet sahipleri de katıldı. Başkentte bulunan Opera Meydanı'nda mola veren sürücülere halk yoğun ilgi gösterdi. Vatandaşlar arabaları yakından incelerken bazı vatandaşlar ise araç sahiplerinden tur almak için izin istedi. Evet, gerçekten bu koronavirüs döneminde hiç olmazsa insanların biraz morallerinin yerine gelmesi için bu tarz organizasyonları önemsiyorum ve yapılması gerektiğine de inanıyorum değerli izleyicilerimiz. Saygıdeğer izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere koronavirüsün ağır bir darbe vurduğu ülkelerden bir tanesi de Hollanda. Hollanda maalesef artan hasta sayısıyla artık öyle bir noktaya geldi ki başa çıkamıyor. Maalesef koronavirüsün de mutasyona uğramasıyla beraber hırçın bir şekilde bu virüs yayılmaya devam ediyor. Yasaklar bildiğiniz üzere 2 Mart tarihine kadar uzatılmıştı. Peki bu yasaklar neler? Hemen bunları size hatırlatmak istiyorum. Çünkü bu konuyla ilgili olarak Hollanda'daki yasaklarla ilgili olarak çok sayıda soru alıyoruz. Bakalım hangi yasaklar Hollanda'da söz konusu? Güzellik merkezleri, berber, kuaför ve masaj salonları ile dövmeciler kapalı kalmaya devam edecek. Sinema, müze, hayvanat bahçesi ve halk kütüphaneleri kapalı kalacak.
Oteller açık kalmaya devam ederken restoran bölümleri kapalı olarak sadece isterseler paket servis dışarıya yapabilecekler. Kapatılan bar ve restoran gibi işletmeler paket servisine devam edebilecek. Kilise, sinagog ve camilerde 1,5 metre mesafe kuralına ve maske takma zorunluluğu uyulması durumunda ibadetler yapılabilecek. Seyahatlerle ilgili durum nedir bakalım. Hollanda, İngiltere ile hava ve deniz yolu, Güney Afrika ve Güney Amerika ülkeleriyle hava yolu ulaşımını 23 Ocak'tan itibaren bildiğiniz üzere durdurmuştu. Bu yasak devam ediyor. Yine yurt dışından gelen yolculara negatif PCR testi ibraz etme zorunluluğuna ek olarak uçuştan en fazla 4 saat önce yapılmış hızlı test ibraz etme zorunluluğu da getirildi. Evet, yani Hollanda'ya gidecek olanların 4 saat önce, uçuştan 4 saat önce hızlı testi yaptırmış olmaları, aynı zamanda PCR testi de yaptırmış olmaları gerekiyor değerli izleyicilerimiz. Hollanda'da okullarla ilgili de çok sayıda soru alıyoruz. Hollanda'da okullarla ilgili durumlar, hemen buna göz atalım. Hollanda'da okulların koronavirüs pandemisi nedeniyle kapalı olmasının öğrencilerin derslerinde geri kalmasına yol açtığına işaret ediliyor. Ortaokul ve lise son sınıf öğrencilerinin yaklaşık %40'ının bu yıl mezun olamayacağı açıklandı değerli izleyicilerimiz. Tekrar edelim. Ortaokul ve lise son sınıf öğrencilerinin yaklaşık %40'ı bu yıl normal şartlar içerisinde koronavirüs olmasaydı mezun olacaktı. Ancak maalesef bu yıl mezun olamayacaklar. Okul bitirme sınavlarını veremeyen, böylece mezun olamayan öğrenci oranı 2019 yılında %8 olarak belirlenmişti. Çok sayıda ortaokul ve lise bitirme sınavlarının yapılıp yapılmayacağına bir an önce açıklık getirmek istiyor. Mayıs ayında başlaması planlanan devlet sınavlarına 200 bin dolayında öğrenci katılacak. Geçen yıl öğrenciler merkezi sınavlara katılmadan mezun olabilmişlerdi. Eğitim Bakanı sınavlar konusunda 15 Şubat tarihine kadar bir karar verecek değerli izleyicilerimiz. Gerçekten öğrenciler ve aileler için zor bir durum. Özellikle koronavirüs maalesef ve maalesef insanların psikolojilerini bozmuş vaziyette. Üzerine bir de eğitim, ekonomi gelince ister istemez huzursuzluk daha da artıyor. Hollanda ne yapıyor? Hollanda, Almanya ne yaparsa aynısını yapıyor. Yani kendi başına falan karar aldığı yok Hollanda'nın. Bunu bilin. Almanya'yı bekliyor. Diyor ki biz Almanya ne yaparsa o kararı alacağız. Yani Hollanda'nın taktiği bu. Kendi başına hiçbir politikası falan yok. Bekliyor. Godot'u bekler gibi biz bir şey üretelim falan yok. Anca yabancı düşmanlığı yaparlar Hollanda'da. Başka bir şey olmaz. Hollanda diyor ki dur bakalım diyor, Merkel diyor ne karar alacak diyor. Almanya nasıl bir karar alacak diyor. Biz onu bekleyelim diyor. Hollanda'nın durumu bu. Değerli izleyicilerimiz, Hollanda'da Yeni dünya düzeniyle ilgili çok önemli bir adım atıldı. Yeni dünya düzeni derken hep konuştuk, hep anlattık. Koronavirüs insanların, kurumların, kişilerin, herkesin alışkanlıklarını, beklentilerini, hayata dair planlarını değiştirdi. Şimdi Hollanda aşı karnesi olmadan insanların hareket etmesini yasaklayacak. Ne demek bu? Hemen anlatalım. Bakın. Hollanda'da geçici hükümetin Sağlık Bakanlığı tarafından görüşü istenen Sağlık Konseyi mevcut yasalara göre kafe, bar, restoran, okul ve işletmelerin başkalarının sağlığını korumak amacıyla müşterilerinden aşı belgesi isteyebileceklerini açıkladı. Yani eğer aşı belgeniz yoksa kafeye gidemeyeceksiniz, restorana gidemeyeceksiniz, okula gidemeyeceksiniz, hiçbir işletmeye yani bir mağazaya, alışveriş merkezine gidemeyeceksiniz. Ama bir taraftan da ne diyorlar? Diyorlar ki aşı zorunlu değil. Tamam, aşı zorunlu değil ama bu ne? Uçağa bindirmiyorsun. Bir noktadan bir noktaya hareket etmesini kısıtlıyorsun. Okula göndermiyorsun. Kafeye göndermiyorsun. Marketler yarın öbürsü gün diyecek ki aşı karneni görmeden ben seni marketin içerisine alamam diyecek. Ne yiyecek bu insanlar? Nereye gidecekler? Örneğin bir Hollanda'daki vatandaşımız uçağa binip Türkiye'ye gitmek istediğinde ne diyecekler? Kardeşim bir getir bakalım aşı karneni. Ben olmadım, aşı olmak istemiyorum diyorsun. Yok diyor, uçağa binemezsin. Neyle gidecek? Uçarak mı gidecek? Kendisi mi uçacak? Okula gidecek. Diyecek ki aşı karneni getir. Kafeye, restorana gidecek, aşı karneni getir. Bakın değerli izleyicilerimiz. Avrupa başta olmak üzere dünyada bir aşı oyunu oynanıyor. Zorunlu değil deniliyor. Ama bu insanların, aşı yaptırmayanların hayatı kısıtlanıyor. Ben aşı yaptırın ya da yaptırmayın demem. Herkesin kendi görüşü var. Ama yaptırmak istemeyenlere nerede saygı? Adam yaptırmak istemiyor. Çünkü aşı ile ilgili 1 milyon tane soru işareti var. Ben iyi ya da kötü de demiyorum. Bu mu özgürlük? Bu mu insan hakları? Olacak iş değil değerli izleyicilerimiz. Yani burada Hollanda'nın almış olduğu bu karar şu anlama geliyor. Seve seve aşı olacaksın. Başka bir açıklaması yok. Türkçesi bu. Bakın, kafeye giremeyeceksin, bara giremeyeceksin, restorana giremeyeceksin, okula giremeyeceksin, mağazaya giremeyeceksin, hava yolunu, uçakları kullanamayacaksın. Aşı karneni getir diyecekler. Ben olmadım, kusura bakma almıyoruz. Diyecekler ki karar bu. Sözün özü şu, herkes aşı olacak. Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika hiç fark etmiyor. Her yer. Aşı olmayan evinden çıkamayacak. Bakın gidişat bu yönde, yavaş yavaş alıştırıyorlar. Bir anda söyleselerdi çok tepki olacaktı. Yavaş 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 sindire sindire sindire, millet de zaten karantina halinde olduğu için ya kardeşim yeter ki ben dışarı çıkayım diye gidecek, koşarak aşı yaptıracak.
Aşı yaptırmak istemeyen insanları da sen zorluyorsun, mecbur bırakıyorsun. Aşıda zorlama olabilir mi? Sağlıkta zorlama olabilir mi? Akıl alır gibi değil. Hollanda'nın almış olduğu bu karar tüm Avrupa'yı göreceksiniz yakında kapsayacak. Tamamını. Merkel de zaten bunun ilk sinyallerini vermişti. Bu sinyalleri verdikten sonra Hollanda böyle bir açıklama yaptı. Almanya'da da, Fransa'da da, İsveç, İsviçre, Norveç, tüm ülkelerde, Belçika, Avusturya hepsinde göreceksiniz kısa bir süre sonra herkese aşı karnen var mı? Yani sen aşı oldun mu, olmadın mı diye soracaklar. Bu doğru bir uygulama değil bana göre değerli izleyicilerimiz. İnsanlara zorla aşı yaptıramazsınız. Olacak iş mi? Adam olmak istemiyor kardeşim. Ne yapsın? Ölsün mü bu adam? Markete giremeyecek, çarşıya, pazara çıkamayacak. Yolda polis çevirecek, diyecek ki aşı karnen nerede? Ben olmak istemiyorum. Yok diyecek, git evine o zaman. Olacak iş değil değerli izleyicilerimiz. Koronavirüsle ilgili alınan tedbirler Hollanda'da bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde yoğun bir şekilde protesto edildi. Yine bu protestolar devam ediyor. Sokaklar maalesef Hollanda'da çok gergin. Bu göstericilerin bir kısmı yağmalama yapıyor. Dükkan sahipleri korkuyor. İnsanlar artık çıldıracak noktaya geldikleri için ve Hollanda'nın almış olduğu koronavirüsle ilgili tedbirlerin tutarsızlığından dolayı insanlar ciddi anlamda huzursuzluk yaşıyor. Çok endişeli bir durum var şu anda Hollanda'da. Hollanda uzun yıllardır, belki de 100 yıldır ilk defa bu tür sokak olaylarıyla karşı karşıya. İnsanlar yağmalama yaptıkları için işletme sahipleri de büyük bir kaygı duyuyor değerli izleyicilerimiz. Şimdi bu tarz şiddete varan gösterileri tasvip etmek mümkün değil. Kabul etmek mümkün değil. Bir gösteri yapıyorsan bunu hukuk kuralları içerisinde yapacaksın. Başkasının malına, mülküne zarar vermekle bu işler olmaz. Gördüğümüz kadarıyla bu gösteriler daha uzun bir süre daha devam edecek. Umut ediyor ve bekliyoruz ki koronavirüs bir an önce biter de insanların üzerindeki bu gerginlikler de bir kenarda kalır diye düşünüyorum.